Merhaba arkadaşlar. Bugün kuru fasulye yapacağım etli. Şimdi et ocağa koyacağım. Bu biraz güzel pişsin. Fasulyemize ben kırmızı biber katıyorum. Sarımsak kattım iki diş. Salçasını atıyorum. Pul biberini atıyorum. Nane atıyorum. Tuzunu da atıyorum. Kuru fasulyemizi koyuyorum şimdi de arkadaşlar. Şimdi biraz da su koyuyorum üstüne çıkana kadar. Tamam, bir güzel pişsin. Arkadaşlar, kuru fasulyemiz pişti şu anda. Çok güzel oldu. Evet, kuru fasulye.